Baba bu Demir Yaman niye içeri girdi?
Sana söylemedim evlat içeride.
Bana iftiraya uğradım dedi, bir şey söylemedi. Ne iftirası bu? Baba söyleyecek misin?
Baba bence söyleyin. Nasıl duyacak?
Cengaveri onun vurduğu söyleniyor.
Nasıl alamadım ben onu içerideyken canına? Ellerimle nasıl boğamadım?
Evlat. Evlat. Ne yapacaksın? Mapustaki adamın canını mı alacaksın?
Yılmaz sakin olur musun?
Olamam!
Yahu bir sakin ol. Onun yaptığından tam emin değiliz. İftiraya uğradım diyormuş zaten.
Adam ne diyecek? Ben mi vurdum diyecek. Demir Yaman ne zaman yaptıklarının arkasında durdu?
Tamam durmadı, kötü bir adam ama ben de onun vurduğunu düşünmüyorum.
Hünkâr şeytana oğlunu savunduğu için mi?
Sen ne diyorsun evlat? İçerisi sana pek yaramamış anlaşılan. Hadi uhuletini suhuletini kaybettin. Hürmetini de mi kaybettin?
Oldu mu şimdi bu yaptığın? Babamla böyle konuşmak yakıştı mı sana?
Ama hünkâr şeytanı aklıma gelince böyle deliriyorum işte.
Niye taktın sen bunlara bu kadar ya? Bize ne Yamanlardan?
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.